Aslı, sen ne yapıyorsun ya? Kadının çantasını aratmak nedir ya?
Hak etti. Ben burada küpeyi bulmak için parçalanıyorum. Kadın kaçıyor. Ya o küpe kaç para sizin haberiniz var mı?
Ya kaybolmuş işte, yapacak bir şey var mı? Ara sor, kaç paraysa verelim, nedir?
Ha, veririz tabii canım. Neyle vereceksin? Selim'in sana verdiği 3 kuruşluk yönetmen kaşesiyle mi? Benim kazandığım parayla dönen evde bana kocalık taslama Alper. Ne bu ya, ne bu?
Ha. Çilingir çağırmak farz olur diyorsun.
Otur şöyle bir konuşalım.
Anlat, dinliyorum.
Hesapları araştırıyormuşsun.
Doğru, araştırıyorum.
Yorulmasaydın, gelip bana sorsaydın anlatırdım sana. Yüklü miktarda parayı bilinmeyen bir hesaba aktardım. İşler kötü gidince mecbur kaldım böyle yapmaya.
Para şirketinin. Üstelik yaptığın suç. Ailenin haberi var mı?
Yok. Ama olsa bana hak verirler. Önlem almak zorundaydım. O para hepimizin sigortası.
Hesap kimin üstüne?
Güvendiğim birinin.
Vay. Senin güvendiğin biri var ya hani.
Vardı. Senin de çok güvendiğin biri. Derin.
Mevzular derin.
Derin ortada yok. Paraya nasıl ulaşacağız?
İşte onu ben de bilmiyorum.
Parayı bulmamızın tek yolu derin mi yani?
Bulabileceğimizi zannetmiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Derinin elinde o kadar çok para var ki o parayla istediğin yere gidersin, hiç kimse de seni bulamaz.
Oğlu burada, oğlu. Oğlu için geri gelecektir. Evdekileri anlatacak mısın?
O benim problemim. Sen dert etme. Bu arada kilidi değiştirmeyi unutma.